Sevgili Günlük, bugün günlerden 9 Ekim 2021. Tüm gün evdeydim. Evi temizledim biraz. <sighs> Hafta sonu zaten. Öylesine Akbank'a başvurdum kredi çıkacak mı diye 50 bin lira. 40 bin lira kredim onaylandı. Vermiyorlar, vermiyorlar. Verince topluca veriyorlar. Ama çekmedim tabii 40 bin lira krediyi. Çünkü zaten 49 bin liralık bir kredi borcum var. Bütün banka borçlarını bugün kapattım. Bir tek TEB'ten 50 lira falan kaldı. Artık tek bir bankaya 49 bin lira borcum var. Toplu ödersem. Vergi borçlarıyla beraber tabii daha fazla oluyor. Yani aşağı yukarı 70 bin lira yakın bir ödeme yapacağım düzenli ödersem. Toplu ödersem 50 bin lira falan ödeyeceğim. <clears throat> Onun dışında ne yaptım? Bakkala falan çıktım. Yağmur yağıyor zaten. Artık başladı yağmurlar. Nasıl çalışacağım onu da bilmiyorum. Akşam sabah Sevgi aramış. Öğlen işte biraz Betül'le konuştum. Yağmur aradı sabah. Yağmur'la konuştum. Korona olmuş. PCR testine de güvenim kalmadı. Kızın PCR testi aynı gün yaptırdığı iki testin birisi pozitif, birisi negatif çıkıyor. İlginç bir şekilde. Akşam Artin'in yanına gittim. Saat 12 gibi falan. Gece yarısına yakın bir saatte. Paşa'da oturduk işte, çay falan içtik. İşte sabaha kadar, ya sabahlamadık da hava kararmadan döndüm. Şimdi hava aydınlanmak üzere yatıyorum, o yüzden yatacağım hemen. Çok uykum var. Yarın yeni bir günde macera diyeceğim de ne macerası olacak ya. Neyse. Yarın yeni bir günde yeni bir macerada görürüz, saça bak. Yarın yeni bir günde yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. Hoşçakalın.